Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz Efe ile birlikte oyun oynayacağız. Bir kişilik parkur. Ayaz Efe hadi birinci seviyeye gel.
geldim. Bas.
Burada bir takipçimiz de var.
Anam. Oy.
Dur, takipçi bassın biz geçelim hadi. Takipçi bassın biz geçelim.
Evet, takipçimiz bastı.
Biz de ona basıyoruz.
Dilka sekiz Anka. Arkadaşlar bunun gerçek ismi Damla'ymış yalnız. Ama niyeyse profili erkek. Hadi.
Adama yol verdim mi?
Adam. Hadi.
Ay, itekleme beni.
Ay! Ya, ay ya adam. Birisi bana yardım edebilir mi? Ben en baştayım da. Tamam, adam yardım etmiyor.
Tamam.
Geliyor ya. Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Hoş geldim. Çabuk. Ama
First things ever, everybody likes to music, music, Boston Friends. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımda Skibidi Tuvalet videosu da çekiyoruz.
Sikibidi tuvalet işte
Aynen. Ne fark eder ki? Ona da like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben geçtim. İkinci seviyeye gidiyoruz. Arkadaşlar biz bu arada böyle yeni böyle buraları keşfetmiştik biraz. Zor yerler var.
Evet. En zor üçüncü seviye ama ikinci de alıştığımız için kolay geçtik. Üçüncü de vız gelir tırıs gider kesin.
A, ne yapıyorsun? Alo. Tamam, biri bastı.
Birisi düğmeye basabilir mi?
Biri bas.
Sen bassana. Tamam, geçtik. Şimdi sen ona bas. O takipçimize. Tamam, takipçimiz de geldi.
Ay! Boşluk varmış. Onu fark etmedim.
Ne boşluğu.
Bakın.
Tamam. Takipçimiz de gelsin. Bir şey söyleyeceğim. Tak Kesin bu ortaya gelme. Kesin bu bizim takipçimiz çünkü bizi ta...
Aa, seviye dört var.
Evet.
Ha bastı ya.
Ay. Bu kesin bizim bir takipçimiz çünkü bizi takip ediyor.
Ya.
Kerem'in günlük esprileri arkadaşlar. Günlük.
Geçme.
Geçsin o da.
Sonra değil mi? Dilka sekiz bir şeyler.
O da geçsin ya.
Nasıl açıyor?
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi ben Basacağım. Veya basmaz.
Bas.
İki dakika. Sakın atlamayın. Bu adam bizi kan kandırıyor olabilir.
Yardım et. Yardım et.
Tamam. Ben de öldüm.
Ay! Abi yardım edin.
Tamam.
Ha. Kerem bak. Ya Kerem.
Ben bir şey yapmıyorum.
Bu adam bizi ittirmeye çalışıyor. Ya adam bak. Adam mısın, kadın mısın, dayı mısın, teyze misin?
Ben çıktım. <laughs> Çok komiksin.
Dur dur basma basma onlara basma. Cifter kalsın orada, basmayın. İttirin şunu da.
Neyse bir şey olmaz, gel.
Hı.
Aa, adam basıyor gerçi.
Ya. Basın artık. Allah'ım inşallah. Düşme. Düşme.
Tamam.
Abi aç artık.
Tamam.
Nasıl yardım edin.
Kafanın üstünden zıpladım.
Arkadaşlar birazcık
Evet. Baya zor bir oyun. Bin kez denedik, burayı yapamadık.
Uf, o neydi?
Ayaz Efe çıktı. Oy, düşüyordum.
Uf. Tuttum sana orayı. Basıyorum.
Sakın düşme, tamam mı?
Hayır hayır.
Söz mü?
İnşallah düşmedim düşmedim inşallah.
Video çünkü beş dakika oldu.
Ne ara beş dakika. Bas sen.
Zaman hızlı geçiyor. Sen de basacaksın. Koş.
Evet, ilk defa seviye dörde geldik arkadaşlar. Gel burası gel. Oy bu ne?
Oha.
Ha, oha harbiden. Bu ne be? Ha gel buradan gideceğiz. Arkadaşlar biz.
Ben or şimdi sen dur. Tam.
Oha burası çok zor yalnız.
Ben şuradan giderim. Sen diğer taraftan git, tamam mı?
Sen neredesin?
Sen şuradan git. Hayır, sen geri dön bir. Hayır, oraya gitme.
Hayır hayır ben düğmeye basıyorum, geç.
Tamam.
Geç geç Ali.
Tamam.
Sen de oradaki yeşil düğmeye bas.
Yeşile bastım ben de.
Öldüm yalnız. Bas. Abi bas ya. Basma onu, ölsün
Dur dur, şu adam galiba düğmeye basacak. Dur dur sen gitme. Gitme adam.
Adam bana girdi yalnız.
Neyse dur dur şöyle yapıyorum, sen oradan git, ben buradan git.
Sen nasıl?
Olur mu?
Tamam sen
Bak sen şuraya git.
ben buraya.
Evet. Ha oraya değil.
Ha. Bu bölüm çok zor yalnız. İki saattir düşüp duruyorum arkadaşlar. Bu niye böyle bir zor bir bölüm?
A Z F altı dakika oldu. Hatta yedi dakika oldu.
Sonra başla.
Ben öldüm.
Ah tamam, ses geldi zaten. Ya sen direkt bölüm.
Arkadaşlar bu ilk bölümüydü. İkinci bölüm birazdan gelecek. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.